Harun tehdit mi ediyor seni? Hı?
Ay Ali ben...
Karıcığım. Benden mi kaçıyordun yoksa?
Ezo kim zorba? Bu herif mi? Ya söylesene. He? Ya konuşsana.
Babaannem diyorum ben ya. Annemden ayırdı beni, ondan hala zorba mı olur? Sen ne diyorsun anlamıyorum Ali zaten ben. Harun. Annem kendine gelmiş. Ya sen de sarhoştun, o yüzden Ali'den rica ettim ben de. Harun ne olur artık anneme gidebilir miyiz?
Ağlama gel. Özür dile.
Özür dilerim.
Yüksek sesle.
Özür dilerim.
Saçmalama aşkım, ne özrü? Olur öyle şeyler arada. Ben unuttum gitti. Boş ver, anneni bekletmeyelim biz. Hadi karıcığım.
Ezo. Adam sarhoş, arabayı sen kullan.
Ya sen ne meraklısın senin olmayanı sahiplenmeye. Ama haklısın. Daha birbirimize doyamamışken ölmek aptalca olur. Karıcığım.
Karıcığım, teşekkür etmedin. Annen için balayımızı yarıda kestik.
Teşekkür ederim. Şimdi müsaadenle gidip anneme sarılmak istiyorum.
Bu gecelik izin sana. Sadece bu gecelik. Al telefonun. Yarın doğruca eve.
Ölümüne sevdiler beni dersin.
Hamza. Sanki sen ölsen ben yaşayabileceğim.
Bu kadarı kesmez sizi. Keşke bir veda busesiyle taçlandırsaydınız sahneyi.
Harun.
Annemle bir olup arkamdan iş çevirdiğin yetmedi. Ali ile mi oynaşıyorsun bir de? Yürü gidiyoruz.
Nereye ya?
Cezalısın karıcığım. Doğruca eve.
Harun. Harun bak iyi değilim zaten lütfen.
Sana arabaya dedim.
Harun.
Bin şu arabaya.
Harun bak gerçekten iyi değilim. Bırak ben bir kendimi toparlayayım. Beni bir bırak ne olursun.
Ne oldu? Ali mi dağıttı seni?
Harun lütfen.
Aşkınız mı alevlendi yine? Ne oldu güzelim?
Bizim aşkımız hiçbir zaman sönmedi ki alevlensin Harun. Harun.
Bin şu arabaya.
Harun bırak.
Harun bırak beni.
Ya yeter artık ya.
Aç şu kapıyı Harun.
Hayır, hiçbir şey açmayacağım.
Aç şu kapıyı.
Hayır.
Sen bırak beni. İmdat! Nefret ediyorum senden.
Dudağın kanamış.
Bir daha karım olduğunu unutmayacaksın. Hareketlerine dikkat edeceksin. Beni bu kadar sinirlendirmeyeceksin.
Ne oluyor burada? Ezo.
Gelinin rahat durmuyor anne. Seninle de sonra hesaplaşacağız. Yukarı çık, şu ağzını yüzünü topla aşağı gel. Hadi!
Niye? Ne oldu ki? Yüzüme mi bakamıyorsun yoksa? Ben iyiyim ya, merak etme, alışığım ben. Sen de alışırsın zaten bu gidişle.
Ezo yukarı çık.
Neyse ki ya, açım ben. Dolapta da hiçbir şey yok ki, bomboş. Dışarıdan mı söylesek, ne yapsak? Ya korkmayın, ben ödeyeceğim, ben ısmarlayacağım ya. Bendensiniz. Beleş. Seversiniz siz beleşi. Ne diyorsun Harun? Köfte möfte mi yesek, ne yapsak?
Yukarı çık.
Bence sen şansını fazla zorlama. Niye biliyor musun? Belli bir yaşa gelince gözüm kararı veriyor çünkü. Sen bilirsin. Malum izlediniz. İzlediğiniz filmi size ben anlatmayayım şimdi.
Sana yukarı çık dedim.
Ne oldu ya? Niye kızdın ki şimdi? Ben açım diyorum, Allah Allah, bir şey mi diyorum? Nermin Hanım biz böyle anlaşmamıştık ya. Karın tokluğuna demiştik. Yani böyle acı acına olmaz bu iş. Allah Allah.
Duş al, giyin, kendine gel, aşağıda bekliyorum.
Bir şey diyeyim mi sana? Sen beni böyle yenemezsin. Niye biliyor musun? Çünkü soruları bildiğim yerden hazırlamışsın.
Giyinmemişsin hala.
Yemek yaptım. Karnım aç diyordun. Soğutmadan gel ye. Açtım. Ne oldu Ezo?
Ali için demiştin ya hani. Evcilik oynuyor diye ağaç evde. Asıl sen evcilik oynuyorsun. Şu haline bak.
Harun! Aç lan kapıyı!
Ali?
Gıkın çıkarsa Ali'nin cenazesi çıkar bu evden. Ezo şakam yok. Ben her şeyi göze aldım.
Ezo! Ezo!
Ne oluyor?
Ezo!
Ezo yok. Kocası burada.
Harun! Harun oğlum!
Sen bir daha o elini kaldır bakayım Ezo'ya.
Ezo!
Harun!
Ezo! Ezo! Ezo aç kapıyı Ezo! Ezo! Ezo korkma ben geldim Ezo! Ezo korkma bitti. Alıp götüreceğim seni Ezo! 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 Ezo!
Ezo nerede lan? Ne yaptın kıza?
Bahçeye gömdüm.
Ezo nerede?
Acınacak haldesin. Karımı benden korumaya çalışıyorsun Ali.
Bak oğlum. Ezo nerede?
Kimsin sen ya? Karımın arkadaşı desem değil. Sevgilisi. Kaç gün sürmüştü? 2 mi?
Kimsin sen Ali?
Yoldan geçen biriyim lan. Farz et ki yoldan geçen biriyim. Senin gibi bir kadını yedirtmeyecek bir adamım ben. Bak Harun Efendi, son kez soruyorum. Ezo nerede?
Annesine gitti. Annesinde şu an.
Ona bir adım bile yaklaşmaya kalkarsan bir dahakine boğazını keserim. Haberin olsun.
İyi misin oğlum? Ali, Ali. Öldürteceksin kendini. Zorla öldürteceksin biliyorsun değil mi oğlum? Boş yere hem de. Oğlum sen neyin peşindesin ya? He? Senin derdin ne? Harun, kabul et artık. Yolun sonuna geldik. Bak karşısı duvar, yol bitti. Harun hadi elimi tut da geri dönelim oğlum.
Alo. Ben Harun Karasu. Bir şikayette bulunacaktım. Ali Demir evimi bastı. Öldürmeye kalktı beni.
Harun ne yapıyorsun?
Tamam. Lütfen bir ambulans da gönderin, yaralıyım.
Delirmiş gibi evimi bastı. Ya girer girmez kolumu kırdı benim komutanım. Bıçağı aldı boynuma dayadı. Gördüğünüz gibi kesti. Bıçak da burada. Delil olarak kullanabilirsiniz. Ya bu ilk vukuatı da değil bu adamın. Bundan önce de bana saldırdı. Annem şahit, buyurun sorun. Ya Ezo'yu kafasına takmış bu adam. Ya ne demek benim evime girip oda oda karımı aramak ya? Ha siz söyleyin hangi akla hangi cesaretle komutanım?
Hastaneye gidip röntgen çekilmesi gerekiyor. Alçıya alınacak muhtemelen.
Tamam, imzalayın ifadenizi. Ezo Hanım, sizi de mi Ali Bey darp etti? Dudağınızı soruyorum.
Yok. Ali benim saçımın teline bile zarar vermez.
Ne düşünüyorsun?
Ali mi? Tutuklanmıştır çoktan. Bir müddet rahatsız yani karıcığım. Üzülme. Hem Ali de biraz kafasını toplar, sakinleşir içeride ha.
Harun bak. Olayı büyütme ne olursun. Ya Ali'yi biliyorsun. Yani şimdi senin bana vurduğunu öğrenince o...
Sahi. Nasıl öğrendi? Yoksa sen arayıp kocanı mı şikayet ettin ha?
Saçmalama, ben yapmadım öyle bir şey.
Yok yani öyleyse senin yüzünden içeride yatacak. Kabahatlisi ben değilim yani, sonra beni suçlama.
Harun eğer şikayetini geri çekersen...
Uslanacak mısın? Çeneni kapatıp oturacak mısın ya da? Yoksa sivri dilini mi tutacaksın ha? Ne vaat ediyorsun Ezo bana?
Ne istiyorsan yaparım.
Ali için her şeyi yapmaya razısın yani. Peki, o zaman düşünelim. Büyük bir şey istemem gerekiyor. Bu büyük aşka eşdeğer bir şey. Ezo, unutma. Ali'yi kurtarman anneni ikna etmene bağlı.
Merak etme. Şirket para ne istiyorsan vereceğim. Yeter ki sen sözünde dur.
Ben her zaman sözümde dururum.
He.
Ezo? Ne oldu dudağına? Harun ne oldu size?
Anlatacağım Zeliha anneciğim, anlatacağım. Bir içeri geçelim, ayakta zor duruyorum çünkü.
Tabii tabii geçin. Bunu da mı Ali yaptı?
Yok anne, Ali yapmadı.
O arbede esnasında itiş kakışla nasıl olduysa işte. Ama dua etsin o. Karımın hatırına karşılık vermedim. Ne de olsa eski arkadaşı. Ama böylelerini sokağa çıkartmamak lazım. Adam resmen şiddet yanlısı bir psikopat.
Ben çok üzüldüm. Ben onun çocukluğunu biliyorum. Nasıl bu hale geldi o? Çok naif, duygusal bir çocuktu.
Artık nasıl takıntı haline getirdiyse Ezo'yu. Evet, önceden bizi kıskandığında aşırılıkları vardı. Ama bu kadarını beklemiyordum doğrusu.
Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Ben aslında Ezo'yu burada kalması için getirdim. En azından bu akşamlık. Malum ev perişan. Eşkıya basmış gibi her yer her yerde.
Tabii ne demek. Sen de kal hatta.
Yok, ben hiç rahatsız etmeyeyim sizi.
Aa, olur mu öyle şey? Ezo bir şey söylesene.
Anne. Harun sevmiyor ısrar. Hem benim seninle konuşacaklarım var. Şirketle ilgili.
Şimdi sırası değil karıcığım. Gerek yok.
Ne olmuş şirkete?
Ezo normalde şirkete gidip geliyordu. Ama siz dönünce doğal olarak sizinle daha fazla vakit geçirmek istiyor.
Hakkı tabii.
Tabii. Ezo sağ olsun bana danışmadan gidip Ali ile konuşmuş. Şirketteki tüm yetkisini bana devretmek isteyince de Ali Efendi delirmiş. Sonuç bu gördüğünüz gibi.
Bu yüzden mi Ali?
Evet, şimdi gidip sorsanız kim bilir neler uyduracak.
Anlaşılan Ali meydanı boş bulmuş. Ama tabii Ezo'ya gelene kadar şirkette esas söz sahibi olan benim. Ben onay verdikten sonra kimsenin bir şey söylemeye hakkı yok.
Aynen de anlayana. Müsaade ederseniz ben kalkayım. Gerçekten sinirlerim kaldırmıyor artık. Karıcığım, hiç kalkma. Boşuna da üzme kendini. Boş ver, bırak batsın şirket. Siz de anne kız güzel güzel özlem giderin. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Tamam kızım. Benim için önemli olan senin sözün. Sen eğer kocana güveniyorsan, o şirketi iyi yönetir diyorsan bitmiştir. Yarın hemen gerekeni yapalım. Verelim yetkiyi ona. İkimizin yerine de o yönetsin şirketi. Hadi ama tamam. Bak Ali ile görüşmeyeceksin tamam mı? Eski arkadaş falan anlamam ben. Harun'a yaptıklarını gördükten sonra resmen başımıza Resul kesilmiş. Uzak duracaksın ondan, anladın mı? Tamam mı kızım?
Tamam anne. Zaten öyle olacak bundan sonra. İstesem de yaklaşamam yanına.
Nerede kaldı annen? Bir saate gelir demiştin. Bak, yoksa Ali'yi çıkartayım diye yaptıysan gider tekrar değiştiririm ifademi. Nasıl çıktıysa öyle girer o deliğe.
Hazırlanıp çıkacağım dedi. Anne, nerede kaldın?
Karıcığım, sen annene hesap mı soruyorsun? Kusura bakmayın. Siz biraz gecikince merak etti haliyle. Buyurun oturun. Ne içersiniz anneciğim? Çay kahve ne söyleyeyim size?
Bir daha bana sakın anne deme. Anladın mı beni? Yürü gidiyoruz.
Anne, anne ne oldu?
Yürü. Yürü dedim.
Ya anne ne yapıyorsun ya?
Ezo sus.
Bir saniye. Bir saniye. Sizi kıracak, üzecek bir şey mi yaptım? Bir hatamı mı gördünüz? Ya eğer konu şirketse hiç önemli değil.
Doğru konuyu sana sormak lazım değil mi damat bey? Ne oldu? Ezo izin vermedi mi patron olmana? Niye vurdun kızıma? Ne hakla yani?
Zeliha Hanım.
Bana bak. Eğer bir daha kızıma yanaşırsan Ali'nin yarım bıraktığı işi yemin ederim ben bitiririm. Anladın mı beni? Bir de utanmadan gelmiş kızınızı seviyorum falan diyor. Bu mu senin sevgi anlayışın? Böyle mi seviyorsun sen? Yazıklar olsun sana. Sevgin bassın senin. Yürü.
Anne, anne bak tamam. Bir tatsızlık oldu ama... Ya sen ne bakıyorsun Ali'nin lafına?
Tatsızlık mı? Bu mu tatsızlık Ezo? Bu tatsızlık değil, bu şiddet. Nereden mi biliyorum? Ben yaşadım bunları. Yıllarca yandım cehennemi bana sen mi anlatacaksın? Yürü!
Anne, anne gelmiyorum ben. Barıştık biz tamam, kapandı konu.
Barıştınız. Kapandı konu ha? Ne yaptı? Özür mü diledi senden? Ha? Bir daha yapmayacağım mı dedi? Pişmanım mı dedi? Çiçek mi aldı sana? Ağladı mı pişmanım diye? Yalan bunların hepsi yalan, anlıyor musun? O el bir kere kalktıysa bunun devamı gelecek demektir. Bu böyleydi, böyle de devam edecek. Yürü.
Bir daha asla olmayacak.
Kes sesini sen, yürü Ezo.
Ya bakın karım gitmek istemiyor. Zorlamayın lütfen. Biz onunla barıştık. Ezo beni affetti.
Ama ben affetmedim. Yürü.
Nasıl yapar böyle bir şeyi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.